O yüzden bence oraya hala bir ekleme yapılması lazım. Hatta Nelsson'un gidip Sergio Ramos'un gelme ihtimali konuşuluyor ama yine her halükarda bir tane kaliteli Avrupa'daki maçlarda daha dengeli oynadığını görüyoruz. Çok ciddi oyuncularla, çok ciddi santraforlarla karşılaşacaklar. Orada biraz o savunma ikilisinin zafiyeti ortaya çıkabilir gibi gözüküyor. Çok efektif bir oyuncu, etkili, adam eksiltme özelliği çok yüksek. Ne olursa olsun kanatlarda ister Zaha oynasın ister Tete oynasın. Kesin taca çıkar Galatasaray.
Ara Pası'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen de hoş geldin. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bir haftayı boş geçtik. Neler yaşandı bu haftada?
Çok şey yaşandı. Lig maçları oynandı. Avrupa maçları oynandı. Biraz bizim için fırsat oldu. Biz de biraz malum kendi işlerimizden dolayı boş geçmek zorunda kaldık haftayı. Ama üç büyüklerin de maçları ertelenince o boşluk bizim boşlukla birleşti. Biraz fırsat oldu açıkçası. Hem geçmiş haftayı biraz konuşalım hem de işte önümüzdeki Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Adana Demirspor'un Avrupa maçları öncesi biraz yorumlamış oluruz diye düşündük. İyi oldu, denk geldi bakalım.
Aynen öyle. Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray Molde karşısında zorlanarak başladı. İlk 20 dakikayı bir şekilde atlattı ve sonrasında Icardi Reis'in golleriyle.
Yani Molde karşısında zorlanacağını düşünmüştük Galatasaray'ın ama yani ilk 20 dakika Molde Galatasaray sahadan sildi desek abartmış olmayız açıkçası. Muhtemelen ekran karşısında izleyen Galatasaraylılar yani korkmuştur. Ne oluyor demiştir. Çünkü Molde, yani bunu biliyorduk, konuşmuştuk. Hatta önceki yayınlarda da söylemiştim. Önceki son yayında. Torreira'nın olmayışı, Molde çünkü sıkı bir takım. Çok koşan bir takım, dinamik bir takım. Torreira'nın eksikliği hissedilecek Molde deplasmanında demiştim. O cidden etki hissedildi. Ama tabii sadece Torreira'nın olmayışıyla açıklanabilecek bir 20 dakikada değildi o ilk 20 dakika. Tabii Torreira dönen toplarda çok etkili. Hem hücumda, hücum reboundlarında hem de savunmada. Dönen toplarda ilk topa koşmada çok etkili oluyor. Onun yokluğu bayağı bir etki etti ama Molde top ayağındayken de çok iyi bir oyun organizasyonuna sahip. Açıkçası şunu söyleyebilirim Molde için. Yani bir Norveç takımı, tanınan, bilinen yıldızları yok. Hatta hani yıldız demeyeyim, normal standartın, bizim Türkiye Ligi'nin standartında oyuncuları bile yok aslında. Ama kendi kapasitesi içerisinde yapabileceği maksimumu yapıyor. Bütün futbol doğruları neyse onu kullanıyor. Ve Molde'nin en eski oyuncusu 2 yıldır zaten takımda. Yani çoğu futbolcu 5-6 yıldır Molde'de oynuyor.
Bütün kadro öyle. İlk 11 zaten full Norveçli. Bu biraz daha böyle mahalle takımı olgusunu oluşturmuşlar takım içerisinde. O yüzden biraz ezbere de oynadılar yani. Alışıklar birbirlerine. İlk 20 dakika bayağı Molde ağırlıklı geçti İlk yarı ama biraz tabii şans golü Sergio Oliveira'nın frikinde biraz talih yüzüne güldü orada Galatasaray'ın.
Peki abi şeyi konuşalım. Bu Galatasaray stoper hattı sezona neden zayıf başladı?
Valla şöyle, ben aslında Kaan Ayhan'ın son oynadığı maçta Ljubljana'nın ikinci maçında Kaan Ayhan'ı beğendim. Yani zaten Kaan Ayhan kalitesi olan bir stoper. İyi bir yedek olduğu düşünülebilir. Ama genel anlamda Nelson'un ve Abdülkerim'in muhtemel olmadığı bir senaryoda Kaan Ayhan, Emin Bayram ikilisine kalmak Galatasaray için çok düşük profil bence. O yüzden bence oraya hala bir ekleme yapılması lazım. Hatta Nelson'un gidip Sergio Ramos'un gelme ihtimali konuşuluyor ama yine her halükarda bir tane kaliteli belki yabancı yedekte oturabilecek bir belki genç potansiyelli bir stopere ihtiyacı var Galatasaray'ın.
Benim gördüğüm kadarıyla birebir oynamada Abdülkerim'de Nelson'da çok zayıf kalıyorlar santraforlara karşı.
Ağır.
Evet, yani kim gelse geçecekmiş hissiyatı veriyor.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde kolay değil tabii.
Evet.
Eğer Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray giderse orada çok daha ciddi takımlarla karşılaşacak. Birebir eşleşmelerde ciddi sıkıntı yaşayabilir. Orada tabii Okan Buruk o işi şöyle çözüyor. Yani Galatasaray da aslında bizim ligimizde çok baskılı oynuyor ama genelde Avrupa'daki maçlarda daha dengeli oynadığını görüyoruz. Yani çok tabii ki Galatasaray'ın önde baskısı, önde çoğalması çok önemli. Yani temel taktiği diyebiliriz aslında Okan Buruk'un. Ön alan baskısını iyi yapıyor. Ama genel olarak orta sahada belli bir dengesi var. Yani Jorge Jesus'un geçen sene yaptığı gibi işte savunmayı orta saha çizgisine çıkartayım, arkaya boş bırakayım gibi bir riskli bir taktiği yok. O yüzden stoperler biraz tolere edilebiliyor. Ama Şampiyonlar Ligi'ne gidildiği takdirde orada çok ciddi rakipler, çok ciddi oyuncularla, çok ciddi santraforlarla karşılaşacaklar. Orada biraz o savunma ikilisinin zafiyeti ortaya çıkabilir gibi gözüküyor. Yani o şeydeki Oyevusu muydu? <laughs> Ljubljana'daki o bile aslında çok yetenekli bir oyuncu olmamasına rağmen çok ciddi sıkıntılar yarattı. Hem Nelson'a hem Abdülkerim'e. O yüzden bir iyi oyuncu daha sanki gerekiyor oraya.
Evet, Oliveira'nın golü barajdan sekip giren biraz şans golü oldu. Ondan sonra Icardi'nin muhteşem golü var. İstersen oradan devam edelim.
Ya Icardi şöyle, Icardi Trabzonspor maçında da muhteşem bir kafa golü attı. Hatta ilk gol çok kolay boş kaleye atılmış gibi gözüküyor ama orada da topu dürtmesi bence ustaca bir vuruş. Ama bu attığı gol yani dünyada sayılı. Yani sadece şu an günümüzde değil. Ben işte golü görünce hemen aklıma geldi 1999, sonradan baktım tarihine. Arjantinli Claudio Lopez'in işte PSV Eindhoven Valencia Şampiyonlar Ligi maçı. Orada attığı o tabii sol ayağıyla tam tam ters tarafı, ters açı yani. Sol ayağıyla sol taraftan attığı bir gol vardı.
Neredeyse birebir aynısı. Ondan beridir hiç böyle bir gol görmedim. Yani o topa arkadan arkası dönükken o gelen topa önüne düşerken yani vurabilmek, isabetli vurabilmek. Yani bırak isabetli vurmayı, o topa vurabilmek bile mesele. Çok ustaca bir gol attı. Ama zaten öyle ustaca bir gol attığı için Icardi oldu ve Icardi olmasaydı da demek ki tur çok büyük sıkıntıdaymış. Onu da görmüş olduk açıkçası. Çünkü yani Icardi'nin yerinde orada ne Bakambu yapabilirdi o vuruşu, ne Halil Dervişoğlu yapabilirdi. Icardi sadece yani o golleri atmasıyla değil, asist yapmasıyla, mobil gezginliğiyle de çok önemli bir santrafor. Yeri gelmişken söyleyeyim, Icardi'nin çok fazla yedeği de yok yani Galatasaray'da.
Evet. Ben de şuna ekleyeyim. Ben maçı izlerken hatta şöyle dedim. Icardi Molde'de oynamış olsaydı bu 11'e Galatasaray'a karşı evet muhtemelen çok fark atardı Galatasaray'a karşı.
5-1 falan bitebilirdi maç. Muhtemelen öyle olur. Yani demin de aslında söylediğimin içinde biraz var. Molde çok üst düzey oyuncuları yok. Belli bir kapasitesi var.
Kompakt bir takım yani.
Onu o kompakt olmakla oyunla çözmüşler o işi.
Biraz Galatasaray'ın transferleri hakkında konuşalım abi istersen. Yunus Akgün'ü maçın yıldızıydı bu arada Molde maçında.
Leicester City rahatlamış o tabii. Herhalde transfer oluyorum diye şovunu yaptı.
Evet. Leicester'a gitti. Ondan sonra Ziyech transferi var. Ziyech doğru telaffuz edelim. Ziyech transferi var.
Ziyech'miş evet. Hakim Ziyech.
Neler söyleyeceksin abi?
Yunus'la ilgili şunu söyleyebilirim. Yunus yani önceki sezon, daha doğrusu iki önceki sezon Adana Demirspor'da çok ciddi bir çıkış yapmıştı. O zaman skora da katkısı çok fazlaydı Adana Demirspor'da ama geçtiğimiz sezon ve bu sezon çok skor katkısı veremedi. Evet, çok efektif bir oyuncu, etkili, adam eksiltme özelliği çok yüksek ama bir türlü skora yansıtamıyordu bunu. O eksikliğinden dolayı da zaten Galatasaray'da çok fazla formayı alamıyordu. Ama tabii Leicester City olayı zaten aşağı yukarı bitmişti anladığım kadarıyla Molde maçına çıktığında. Orada da artık onun belki de rahatlığıyla kafası rahat bir şekilde çıktı, topunu oynadı. Bayağı da iyi oynadı. Her maç öyle oynasa belki de gitmezdi. Hoş Okan Buruk'un bir açıklaması var. Yunus'u çok bırakmak istememişler ama Yunus çok istemiş gitmeyi. İlla gideceğim demiş. Biz de çare bulamadık ve göndermeye karar verdik dedi. Yani Leicester City onun için doğru bir tercih olabilir. Leicester City'nin bu sezon tekrardan Süper Lig'e, Premier Lig'e çıkma ihtimali de yüksek. O yüzden belki oradan kendini Premier Lig'e atacak.
Hakim Ziyech'i duyurdular geçen hafta.
Hı hı.
Ve enteresan bir...
Enteresan.
<laughs>
Güzel yani, değişik. Ben maçı izlerken de hoşuma gitti. Değişik bir duyurma şekli. Dünyada da yankı. Çünkü Hakim Ziyech de bilinen bir oyuncu olduğu için dünya basınında da yankı uyandırabilecek değişik bir açıklama şekli. Güzeldi bence. Hakim Ziyech de etkilendiğini söylemiş zaten hem atmosferden hem durumdan. Güzel oldu. Hakim Ziyech'in tabii sakatlığı ile ilgili çok çekinceler var. Mutlaka Galatasaray araştırmıştır bunu. Ama yani herhalde 10 numara olarak düşünülüyordur. Biz Hakim Ziyech'i daha çok sağ açık olarak biliyoruz çünkü. Herhalde yani Mertens'in gittiği, Hakim Ziyech'in oraya monte olduğu bir rotasyon düşünülüyor diye tahmin ediyorum. Çünkü sağ tarafta çok oyuncu var.
Evet, akşam Galatasaray Molde ile Son maçına çıkacak. Rövanş maçına çıkacak. Nasıl bir 11 ile sahada olur?
Valla bir kere Torreira olacak. O önemli olacak Galatasaray için.
Evet. Çünkü Berkan'ın zaten orta sahada Oliveira'ya yardım etmesi
Aynen öyle. Ya Torreira dinamizmine ulaşacak bir oyuncu zaten çok kolay değil.
yok, evet.
Berkan değil hani zaten genelde de sayı.
Aslında lig genelinde de çok yok.
Tabii genelde de sayılı Torreira kalitesinde bir oyuncu. Orada zaten işte Muslera, Nelson Abdülkerim, Torreira, hadi belki Mertens ve Icardi yani bu omurgada. Yani Mertens'i belki sayamayız ama hani Icardi, Torreira, Muslera diyeyim. Bu omurganın en önemli üç ismi. Bunlardan ikisi olmadığı anda Galatasaray taca çıkar yani o kesin. Ne olursa olsun kanatlarda ister Zaha oynasın ister Tete oynasın. Kesin taca çıkar Galatasaray. Çok zorlanır. O yüzden hem Torreira'nın hem Icardi'nin olacak olması Galatasaray için avantaj. Tabii son dakika golü orada. Orada da yine bir Icardi marifeti var. Son dakika golü orada turu getirdi diyebiliriz belki de. Çünkü o maç 2-2 bitseydi ki şu anda bile benim görüşüm 3-2 Galatasaray orada kazanmasına rağmen çok kolay bir tur olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Molde çünkü yine kompakt oynayacaktır. Onlar çok öyle skora bakan ekipler değil çünkü. Onlar yine geliyorlar 0-0'mış gibi aynı futbolu oynayıp sonucu almaya çalışıyorlar. Hele hele erken yenilebilecek bir gol çok büyük sıkıntıya sokar Galatasaray'ı. Yani Molde'nin ilk yarıda 1-0 önde geçtiği senaryo ciddi sıkıntı yaratır. Strese de sokabilir hem tribünleri hem Galatasaray'ı. O yüzden muhtemelen kadro aşağı yukarı bildiğimiz kadro olacaktır. Yani As 11 olacaktır.
Ben Barış Alper'i aslında oynatacağını düşünüyorum. Çünkü onun belli bir pres ve
Barış Alper oynatabilir. Koşan bir oyuncu evet.
aynen.
Belki işte Zaha gibi, Tete gibi, belki hatta Kerem gibi yetenekleri yok ama sezon içinde de kullanıyor. Geçen sezon da kullanmıştı Okan Buruk onu çokça. Zaten ya Barış Alper'i tercih edecektir ya belki Tete'yi tercih edecektir orada. Tete'nin temposu şu an ne durumda onu tam bilmiyoruz tabii. Ama genel olarak tabii Galatasaray'ın şansı yani 3-2'lik galibiyetten dolayı şansı yüksek ama ben yine de turu şu anda ortada görüyorum.